Galatasaray. Galatasaray ruhunu ve Galatasaraylılığı anlamak için ilk etapta Galatasaray'ın Efsaneleri belgeselinde bakın kimler anlatılacak. Galatasaray'ın kurucusu bir numaralı Galatasaraylı Ali Sami Yen. Adı unutulmayan, unutulmayacak olan, ismi dağa taşa yazılan, ağları yırtan büyük golcü Metin Oktay. Mustafa Kemal'le futbolu konuşup hayatına yön veren, futboluyla öne çıkıp antrenörlüğe yükselen hocaların hocası Baba Gündüz. Galatasaray Kulübü'nün ilk yıllarına desteğini, ruhunu veren, edebiyatımızın büyük ismi, şairlerin şairi Tevfik Fikret. Galatasaray'ı UEFA Kupası'na taşıyan maceranın teknik direktörü Fatih Terim.
Allah'ım sana şükürler olsun. UEFA Kupası bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda bizim.
Tabii ki tüm dünyada Karpatların Maradona'sı iken Galatasaray'ın efsanesi olan Hagi.
Hagi, Jardel offside'dan çıktı. Hagi çok sert, nefis bir gol. Hagi! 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 Nasıl anlatalım bu golü şimdi size? Nasıl anlatılabilir?
Hepimizin gözlerini yaşartan inanılmaz golleriyle Prekazi.
Ceza sahasında Uğur, Tanju, Prekazi vuruyor ve gol, ve gol, ve gol, ve gol! İşte gol, işte gol! Bravo Prekazi!
Döneminde Galatasaray'a vizyon sağlayan efsane başkan Özhan Canaydın. Hem Türk futboluna hem Galatasaray'a yenilikler getiren, zaferlere taşıyan unutulmaz teknik direktörler Derwall ve Coşkun Özarı. Türk basketbolunun gelmiş geçmiş en büyük yıldızlarından, basketbol deyince ilkleriyle bilinen Galatasaraylı Yalçın Granit. Geçen yaz kaybettiğimiz Berlin Panteri unvanlı Turgay Şeren. Bu toprakların acılarla, zaferlerle hem felaket hem başarıyla hatırlanan Çanakkale Savaşı'nda yitip giden genç Galatasaraylı kahramanları. Hasnun Galip'ten Celal İbrahim'e ve Robinson'lara kadar sarı kırmızılı şehitlerin öyküleri. Ve tabii ki tüm bu listede yer alanların, yani on üç bölümlük belgeseldeki efsane aslanların Galatasaray'a olan tutkuları.